Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizde sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan üç devlet sonunda birleşiyor. Değerli izleyenler, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'ye resmi ziyaret yapan Gürcistan Başbakanı Irakli'yi resmi bir törenle karşıladı. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gürcistan Başbakanı ile ortak bir basın toplantısı düzenledi. Enerji alanındaki yatırımlar başta olmak üzere Türk şirketlerinin Gürcistan'da yaklaşık iki yüz on üç milyon dolar değerinde yatırımlar yaptığını hatırlatan Erdoğan şöyle konuştu. Komşumuz Gürcistan'la bölgemizin çehresini değiştirmek için büyük projelere imza attık. Enerji güvenliği konusunda stratejik önemi haiz Güney Gaz Koridoru'nu oluşturduk. Bağlantı mekanizmalarımızın kombine ulaştırma koridorlarının geliştirilmesi bölgesel kalkınma açısından çok önemlidir. Bu kapsamda Türkiye üzerinden Kafkasya, Orta Asya'yı aşarak Çin'e kadar ulaşan Hazar geçişli Doğu, Batı, Orta Koridoru girişimini hayata geçirdik. Geçirmeye de devam edeceğiz. Türkiye, Gürcistan'ı bölgesel işbirliğinin anahtarı olarak görüyor. Bölgesel sahiplenme, kapsayıcı bölgesel işbirliği anlaşmasından ortak çalışmalar yapabileceğimize inanıyorum. Azerbaycan'la üçlü işbirliğimiz bakımından bu çok önemlidir. Bunun yanında özellikle de Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan böyle bir üçlü işbirliği, Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan işbirliği, bütün bunlara Türkiye olarak varız. Bu yıl içerisinde yüksek düzeyli toplantımızın Dışişleri Bakanımızın belirleyeceği bir tarihte yapalım diyerek ifadesini kullandı. Yüce Mevla Türkiye yar olsun.